Merhaba arkadaşlar, ben Şanlıurfa Modern Dil Okulu'ndan Almanca öğretmeni Ahmet Taş. Bu videomuzda sizlere Almanca'da buçuklu saatleri anlatacağız. Daha önceki videolarımızda sizlere dijital saat ve geçe kala tam saatleri anlatmıştık. Bu videomuzda ise buçuklu saatlerden bahsediyor olacağız. Almanca'da buçuklu saatler önemli bir kavram arkadaşlar. Özellikle sınavlarda karşımıza çok çıkan bir kavram. Çünkü buçuklu saatlerde bir kural var. Eğer bu kuralı bilmiyorsanız ya da eksik biliyorsanız o zaman sınavda soruyu yanlış yapma ihtimaliniz yükseliyor. O yüzden bu videoyu dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Daha önce sorularımızı yazdık. Wie spät ist es ya da wie viel Uhr ist es? Saat kaç demek idi. Wie spät ist es ya da wie viel Uhr ist es? Yani saat kaç demiş oluyorduk. Saati söylerken ise es ist ile başlıyorduk ve saatimizi söylüyorduk. Şurada ortada gördüğünüz gibi buçuklu bir saatimiz var. Peki Almanca'da buçuk ne demek? Buçuk demek için Almanca'da halb dememiz gerekiyor arkadaşlar. Buçuk diyeceksek halb diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Peki buçuğun dışında neler öğreneceğiz bugün? Buçuktan önce, yani Türkçe'de şu an 25 dediğimiz, Almanca'da ise buçuğa 5 var diye bir kavram kullandığımız saat türümüz var. Buçuğa 5 var nasıl diyeceğiz? Daha önce saatlerde öğrenmiştik 5 var demeyi. Fünf vor dedik. 5 var, buçuk diyeceğiz. Halb. 5 var yani fünf vor halb, buçuğa 5 var demiş olacağız. Başka ne öğreneceğiz bu videoda? Buçuğa 5 var, buçuk, bir de buçuğu 5 geçiyor. Buçuğu 5 geçiyor nasıl diyeceğiz? Daha önce öğrendiğimiz gibi fünf 5 demekti. Nach geçiyor. Şimdi eklediğimiz buçuk kelimesini de koyduk mu? Fünf nach halb demiş oluyoruz. Yani saat buçuğu 5 geçiyor dedik. Bundan sonra ise asıl dikkat edeceğimiz konu şurası arkadaşlar. Almanca'da buçuk kelimesini kullanıyorsanız eğer, buçuk kelimesini kullandığınız saatte bir saat ileri söylersiniz. Tekrar söylüyorum sevgili arkadaşlar. Eğer Almanca'da buçuklu bir saatten bahsediyorsanız bir ileriki saati söylüyorlar Almanca'da. Nasıl söyleyeceğiz? Gördüğünüz gibi burada 25'i gösteriyor. Yani fünf vor halb demişiz. Ama akrep dediğimiz 1 ve 2'nin arasında. 1'de değil 2'ye gidiyor. Yani Almanca'da biz gittiği yeri söyleyeceğiz. Fünf vor halb. Buçuğa 5 var dedikten sonra akrep nereye gidiyor? 2'ye. O zaman ben de 2 diyorum. Fünf vor halb zwei yani saat bir buçuğa 5 var demiş oluyorum. Saat bir buçuğa 5 var demiş olduk. Eğer direkt buçuk ise o zaman başına yine es ist kalıbımı getirip sonra halb yani buçuk diyorum. Akrep nereye gidiyor? 10'a gidiyor. O zaman 10 diyeceğiz değerli arkadaşlar. Peki buçuğu 5 geçiyorsa o zaman yine başına es ist getiriyorum. Fünf nach halb yani buçuğu 5 geçiyor. Akrep nereye gidiyor? 4'e doğru gidiyor. O zaman ben buraya 4 diyorum. Almanca'da buçuklu saatler önemlidir arkadaşlar. Özellikle A1 sınavında her sınavda bir soruyla karşılaşırız. Burada bu konuya dikkat ederseniz eğer o soruyu doğru yapacaksınız. Ne yapacaksınız? Dikkat edeceğiniz şey şu. Sınavda size bir diyalog verecek ve aşağıda buçuğa 5 var ya da buçuk ya da buçuğu 5 geçiyor gibi ki genellikle buçuklu bir saat çıkıyor. Konuşmanın içerisinde es ist halb zehn dediğinde şıklarda 9.30 da var, 10 da var, 10.30 da var. Hangisini işaretleyeceğiz? Eğer ki siz buraya dikkat etmeyip bir saat ilerisi söylendiğini bilmiyorsanız zehn duyduğunuz için direkt 10.30'u işaretleyip yanlış yapmış olacaksınız. O yüzden dikkat edin, 10.30 değil halb zehn dediğimizde 9.30 demiş olacağız. Sınavda da bunu işaretlememiz gerekecek sevgili arkadaşlar. Baştan baktığımız zaman Almanca'da dijital saat var, analog saat var. Dijital saatte sayıların arasındaki nokta yerine ne yapıyoruz? Uhr, saat anlamına gelen Uhr kelimesini koyuyoruz. Gerisini olduğu gibi kullanıyoruz. Yani diyoruz ki es ist, iki noktayı söylemeden saati söylüyoruz. Noktalar yerine Uhr diyoruz. Sonra dakikayı söylüyoruz. Yani dijital saatte önce saat, sonra dakika. Analog saate geldiğimiz zaman ise analog saatte önce dakika söyleniyordu. 5 geçiyor, 10 geçiyor, çeyrek geçiyor, 20 geçiyor deyip sonra saat söylüyorduk. Ya da 5 var, 10 var, çeyrek var, 20 var deyip sonra saati söylüyorduk. Buçuklu saatlerde de aynı. Önce dakikayı söylüyoruz.
5 var buçuğa deyip sonra saat söylüyoruz. Burada tam buçuksa eğer dikkat edin, burada buçuktan sonra geçiyor veya var diye bir kelime kullanmıyoruz. Sadece buçuk diyoruz. Es ist halb dedim. Yani o buçuktur. Kaçın buçuğudur? Akrebin gittiği yeri söylüyorum. Zehn diyorum. 9 buçuktur demiş oluyorum. Buraya geldiğimizde es ist dedikten sonra fünf nach halb. Yani buçuğu 5 geçiyor dedim. Sonra akrebin gittiği yeri söyledim. Vier yani 4 dedim. Dolayısıyla 3 buçuğa 5 geçiyor demiş oldum. Saatler önemli arkadaşlar. Her sınavda karşımıza çıkıyor. Lütfen bu halb olayına dikkat edin. Eğer sınavda buçuklu bir saatle karşılaşıyorsanız o zaman buçuktan sonra sonraki saatin geldiğini unutmayın. Eğer videomuzdan saatler öğrendiğinizi düşünüyorsanız ve beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, bizleri takip edip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.